Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle rush dersem video biter çekiyorum. Sırf bu videoyu sadece ben yapıyorum galiba. Yani kendim çıkardığım bir etkinlik. Rush dersem video bitecek. Zor olacak. Ya zor olacak yani. Çünkü genelde oyun oynarken hep saldıralım filan yerine rush diyoruz. Sessiz sinemayla başladık. Güzel bir pompalı çıktı. Ne oldu? Ses geldi bir tane. Adam gelir. İnşallah da. Böyle kill final alırız da video eğlenceli olur. Galiba adam orada AFK. Ya bana da şey çıkmadı. Taarruz filan. Hala şey mi? Sana geçmiş olsun. <laughs> AFK adamı avladım ama öyle durursa yani hiç acımam. Şöyle içelim bir. Sana da fondip basacağım. Allah'ım ya. <laughs> Adam bilerek mi yaptı? Envanterini mi düzenliyordu? Şu el bombasını alırdım da seri taarruz gördüm. Onu alacağım arkadaşlar. Normal taarruz ya. Normal taarruzu çok sevmiyorum artık. Seri taarruzda eğimim daha iyi. Şu sandığı açalım be. Aa, combat çıktı da ben combat sevmiyorum. Eskiden iyiydi o ya. Şu an mavisi 50 vuruyor. Altını yok pardon. Nasıl ya? Altını mı? Ne 50 vuruyordu galiba. Bir dakika.
Yok şey. Altına kaç vuruyor tam olarak bilmiyorum ama. Eskiden mavi olanı bile 80 vuruyordu. Sonra kalktı o combat. Sonra yine geri geldi. Lanet olsun ya. Helikopter var bir tane. Onu öldürürüz. Saldırırız şimdi. Ya kaçtı ama. Oo. Güzel. Bunu alacağım ya. Medkit'i alacağım arkadaşlar. Şu an neredeyse bütün silahlarım mavi. Sırf şey değil. Yani niye çok can basan silahlar çıkıyor? <laughs> Şunu bir kıralım. Sandık var yine. Açalım sandığı da. Aslında açmıyoruz. Otobüsü şeyi kırıyoruz, öyle oluyor. <laughs> Bir tane daha medkit var, onu alacağım. İyi loot yaptık burada. Şimdi bir güvenli yere şeye gidelim. Alana. Alan geliyor. Safe işte, neyse ne. Güvenli yer. <laughs> Güvenli yer deyince de bir garip oluyor. Burayı yakmışlar. Tuzak olabilir mi? Hiç sanmıyorum. Yani şimdi alalım. Drop'a gideceğim. Aa, düşmüş de. Niye bu kadar uğraştım ki ya? Şöyle yap. Şunu aç. Oo, güzel. İyi bir sniper çıktı da. Teşkilatta herkes galiba. Çok silah sesi falan geliyor. Neyse. Bir şey adam var arkadaşlar.
Üf, 110. Gel buraya. Sen kimden şey yapıyorsun oğlum? Bence başka bir adam daha gelecek. Üstünü kapatayım. Galiba buradan geliyor. Adam bilerek mi yaptı onu? Öldürebilecek miyiz acaba? Yukarı mı çıksam ki? Şu mermiyi alayım da. Yapım azaldı arkadaşlar baya. Şuradan gireceğim, onu arkalayacağım galiba. Yok. Şöyle yapalım. Şuradan gelirsek arkalamış olacağız. Merhaba. Neredesin? <laughs> Arkadaşlar, adamı gördünüz mü? <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Ama ya bence buradan girdikten sonra eğilerek böyle geldim. Böyle geldim. Adama bir bakıyorum, burada böyle duruyor arkadaşlar. Masumdu ama öldürdüm. Evet. <laughs> Allah'ım ya. <laughs> Nasıl şey duruyordu bu komik şeyleri olur ya, komik video filan. Fortnite için ya da normal direkt. Güzel, teşkilatta 2 kill aldık. Niye bu kadar kişi geldiyse yani. 15 kişi kalmış arkadaşlar. Adam görürsek iyi olur. Direkt crash atarız. Ya!